Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası münasebetiyle Şanlıurfa'da yaşayan görme engelli aileler, gençler ve çocuklar yemekte bir araya geldi.
Her yıl yedi on dört Ocak'ta kutlanan Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası münasebetiyle Cevahir Konuk Evi'nde düzenlenen yemekte görme engelli çocuklar ve gençler aileleriyle katıldı.
Her yıl Ocak ayında düzenlenen Beyaz Bastonlar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ee, her yıl e, her yıl yedi on dört Ocak tarihleri arasında Dünya Beyaz Baston Günü olarak kutlanmaktadır. Ee, bugünden dolayı yanımızda olan Sayın Valimize, belediye başkanlarımıza ve bizlere ikramlarında ikramda bulunan çok değerli Asuman Cevahir Yazmacı hanımefendiye teşekkür ederim. Bütün engelsiz kardeşlerime engelsiz erişilebilir günler dilerim.
Bu anlamlı günde eee, neler söyleyeceksiniz?
E, bu anlamlı günde bir araya gelmekten, sizlerle birlikte olmaktan gerçekten çok mutluyum. E, sağ olun, yanımızda olduğunuz için teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Mehmet abi arkadaşları da çekeceğim. Şimdi birazdan yine bir röportaj yapayım. Büyük Bey'in katkılarından dolayı. Nerede? Sana gel. Sana da gel. Nereye? Nereye gidiyorsun?